Herkese merhabalar. Yunus ben. Ben de hepiniz gibi Amerika'da yaşamak isteyen bir gencim. Geçen sene Green Card'ı araştırdım ve Green Card'la nasıl Amerika'ya gidebilirim diye çok derin bir araştırma yaptım. Araştırma sonucunda Atlantik Danışmanlık'tan Ferit Bey'i buldum ve çok yoğun bir mesai harcadık beraber. Green Card'ın tüm süreçlerini bana tek tek anlattı, ne yapmam gerektiğini anlattı ve Türkiye'de sıra bana gelmemesine rağmen benim mülakat yerimi Viyana'ya aldı. Hani yoktan var ettiler açıkçası. Türkiye'de kalsa sıra bana gelmiyordu, hakkımı kaybediyordum. Onlar sayesinde direkt Viyana konsolosluğuna mail atıp onay aldılar. Sağlıkta randevusunu aldılar. Ve bu şekilde Viyana'ya gittim. Vizemi aldım. Herkese göstermek istiyorum. Ve şu an ofisteyiz beraber. Nerede yaşayacağımı karar veriyoruz.
Hangi eyalet seçtiniz?
New York.
Sanırım şurada biraz önce mahalle seçimi yapıyordunuz.
Evet. Tek tek tüm mahalleyi hepsini tek tek anlattılar bana. Hangisi uygun bütçeli, hangisi uygun bütçeli değil.
İş konusunda ne yaptınız?
Nerede? İş konusunda da orada büyük bir merkezlerde bir ihracat firmalarını araştırdık. İthalat firmasını araştırdık.
Hı hı. Hı hı.
Yardımcı oldular. Bu şekilde.
Desteğimiz devam edecek biliyorsunuz. Amerika'ya gittiğinizde Green Card'ınızı teslim alacağız.
Biliyorum. Biliyorum.
Onu size teslim edeceğiz.
Tabii ki de.
Daha sonra oradaki iş planınız var, SSN numaranız var, evinizin ayarlanması var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar devam edecek.
Evet.
Daha sonra vatandaşlık sürecimiz olacak.
Evet.
Biz sizinle olmaya devam edeceğiz. Sizden ricamız New York'tan bize video atmanız.
Tabii ki de. Seve seve. Atlantik Danışman'a selamlar.
Teşekkürler.